Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Hitman 2 oynuyoruz. Neyse başlayalım. Normal. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Ancak bu seri şey olacak. Ne olacak bu seri? Bu seri sessiz oynamayı düşünüyorum ve 2x hızlı 2x olacak. Onu söyleyeyim. Sessiz, böyle sakince kulaklığı takmadan izleyebilirsiniz bu videoyu. Ya da şarkı açın. Bunu izlerken şarkı açabilirsiniz. Şu andaki ilk bölümde böyle şey falan yapıyoruz da ilk olarak böyle yapayım. Bir dahaki videolarda sessiz olacağını söyleyeyim. Müzik koyacaktım. Ancak müzik koyunca da telif hakkına giriyor. Minecraft Survival'da girdi. Telif hakkına girdi. Niye girdi ben de bilmiyorum. Yok ben biliyorum. Neyden girdi lan? Neydi o müziğin adı? Bir tane müzik var işte böyle 5. dakikada mı neymiş? Evi yaparken başlıyor. O müzik yüzünden telif hakkına girdi. Bilmem ne telif hakkı mıymış neymiş. Öyle bir şey ise de önemli değildir inşallah. Bir şey olacağını da sanmıyorum. Yani 3. bilmem neymiş mi? İşte öyle bir şeye girdi. O telif hakkı. Ondan araştırdım, ne olur bir şey olur mu? Video mu kapanır filan. Baktım video kapanmıyor diyorlar. Yani bir şey olmaz diyorlar. Yani işte öyle. Öyle 1x var böyle. Mesela şu anda oynadığım 1x. 2x alacağız. Ben de gireceğim. Aç lan kapıyı. Şşş. Neyse. Şimdi geç geç. Ne oluyor lan? Gebersin lan. Öldürün lan. Şşş. Umurumda bile değil. Öldürün gebertin. Ne de olsa Hristiyan. Devam ediyoruz. Şimdi gidiyoruz. Gene geldi. Evet. Alalım bakalım. Geç ya. Şimdi nereye gidiyoruz? Oradan mı çıkacağız, buradan mı? Buradan çıkalım bakalım.
Bu ne lan? Vaa. Sua. Bir dakika, ne geçeceğiz? Dur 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 dur. Domuz vardı. Gelin lan. Sizi yavrucuklar. Gel gel. Dur lan. Şşş. Bunu keseceğiz. Lan. Kesmiyor. Oğlum nişan alma çok saçma ya. Açamıyoruz bunu. Koş. Yeah. Come on. Gel lan buraya. Puşt. Devam ediyoruz. Bu ne ya? Çok kötü oldu bu video ya.
Agency, 47.
Ne lan?
Patch me through to Diana.
İzleyek mi?
Confirm your ID registration, please.
İzleyek.
My number is PRO 3886.
<clears throat> Ah, ne diyor bu?
She'll recognize my voice.
Geç ya. Vay, silaha bak.
It's been a while, 47, so let's just run through the basic routines together. Agency just wants to make sure you're not too rusty before your first mission.
Lan. Mermi bitecek lan. Çakıyı al. Lan. Al çakıyı. Aç. Bak etrafına lan. Ah, sesi iyi geliyor mu ya? Al bu ne ya? Al şunu. Al şunu da. Tamam. Al al. Başka silah şeyi. Tamam. Gidiyoruz. Bunu değil. Çakı al. Mutfak bıçağıyla. Evet. Yiyoruz. Piknik yapıyoruz. Mangal yapacağız. Şimdi bakıyorum. Bir dakika, benim tipime bakacağım. Tipi de göstermiyor. Karpuz kesek mi? Hua. Hua. Nerede? Silah ver. Karpuz doğrayacağım. Puat. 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 Hadi yek. Şuraya bas. Am, am, am. Ne diyorum ben ya? Hadi. Hadi. Hadi göreve. Hadi. Evet. Burada bitiriyorum ben. Yani. İlk bölüm mü? Ne yazsam ben? Giriş yazayım ya. Bölüm 1. Giriş. Bölüm 1. Bölüm 1. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.